Ülkücüyüz, siz Kürtleri buradan kaldıracağız dediler ve hatırladığım kadarıyla öncelikle bana saldırdılar diyor. Bunlar savcılıktaki ifadeleri, emniyetteki ifadeleri. Yine Cuma günü katledilen ve 12 Mayıs'ta saldırıya maruz kalan Barış Dedeoğlu ifadesinde diyor ki, Yahya'nın ve Veli'nin ben ülkücüyüm, sizi buradan kaldıracağım dediğini duydum şeklinde beyanı var, ifadesi var. Yine 12 Mayıs'ta saldırıya uğrayan ve yaralanan, Cuma günü de katledilen müvekkilim Sibel Dedeoğlu'nun verdiği ifadede, ben arkasında gittiğimde Metin abim ve babam Yaşar Dedeoğullarına Ayşe Keleş dahil hepsi sopalarla vurmaya başladılar. Veli Serpil'in saçından tutup kafasına ve koluna yumrukla vurarak darp ettikten sonra Serpil ve bana hitap eden çekil sen, sinkaflı burada bir cümle kullanıyor. Sizi buradan kaldıracağım, ben ülkücüyüm şeklindeki ifadesi var. Yine poliste vermiş olduğu ifade. Yaşar Dedeoğlu'nun ek ifadesi yine var. Yahya Çalık'ın ben ülkücüyüm sizi kaldıracağım buradan deyip benim kafama demir sopayla vurması şeklinde ifadesi var. Yine katledilen ve bir önceki saldırıda yaralanan Serpil Dedeoğlu'nun sonra bize hitaben çekil, sinkaflı bir kelime kullanıyor karşı taraf. Sizi buradan kaldıracağım, ben ülkücüyüm dediğini duydum şeklindeki ifadeleri var. Şimdi katledilen 7 tane müvekkilimden 5 tanesi bir önceki saldırıda, yani 12 Mayıs'taki saldırıda saldıranların ırkçı saikle saldırdığı kendi ifadeleri sabit iken İçişleri Bakanı, Vali, Başsavcılık ve iktidarın diğer yetkilileri bu ifadeleri hiç dikkate almadan bunları yalanlayan bir tavırla bu saldırının ırkçı olmadığını şeklindeki beyanları bu saldırının üstünü örtbas etmektir. Adeta katillerin avukatlığını yapmaktır. Sorumlu bir devlet adamı, sorumlu bir bakan, sorumlu bu olayın sorumluluğunu bilen bir kişi veyahut yargı makamı asgari düzeyde şu açıklama yapması gerekir bu olay karşısında. Saldırıya uğrayanları, mağdurların ifadelerini ciddiyete alıp biz sizin iddialarınızı detaylı bir şekilde inceleyip varsa böyle ırkçı saikle bir saldırı gerekeni yargı yapacaktır, bağımsız yargı yapacaktır şeklinde bir beyanda bulunması gerekirken benim müvekkillerimin ifadelerini yalanlayan, hatta bilmiyorum görmemişler, ifadeleri yalanlayan bir beyanda bulunmaları ne kadar taraflı olduklarını en apaçık örneğidir. Bunu asla kabul etmek mümkün değildir. Bu suçu örtbas etmektir. Toplumsal hassasiyet gerekçesiyle böyle bir suçu örtbas etmek en az suça iştirak edenler kadar sorumluluk vardır. Böyle bir sorumsuzca açıklama kabul etmiyoruz. Bizler de olmayan bir şey varmış gibi gösterme ne ahlaka sığar, ne vicdana sığar, ne hukuka sığar. Biliyorsunuz Ceza kanununda yaralamalar olsun, cinayetler olsun veya başkaca suçlar olsun, ırkçı saikle şeklinde bir ağırlaştırıcı sebep yok. Böyle bir fıkra yok. Suçların nitelikli halleri var ama ırkçı saikle işlenen suçlar şeklinde nitelikli bir hal söz konusu değildir. Esasen burada bütün siyasi partilere sesleniyorum. Şunu yapmaları lazım. İşlenen suçlarda dini, mezhebi ve ırkçı saiklerle işlenmişse eğer bunun ağırlaştırıcı bir sebep haline getirilmesi için yeni bir kanun düzenleme yapılması gerekmektedir. Biz böyle düşünüyoruz. Bunu tabii sabit olduğunda ırkçı saikle işlendiğine dair somut deliller varsa ceza kanununda bunun karşılığı nitelikli hal olmalıdır diye düşünüyoruz. 7 kişi, Dal ailesinden bir kişi, toplam 8 tane cenazenin tabutu bizim omuzlarımızdaydı ve defnettik biz. Bunlar bu davayı bize emanet ettiler, bıraktılar. Hakkımızı savun dediler. Bugün toprağın altındalar, öbür dünyadalar. Ben bu emanete ihanet edemem. Ben bu davanın gerçek saiki dışında hareket edip sanki başka şekilde normal bir adli vakaymış gibi gösteremem. Siyasal iktidarın istediği gibi veyahut devlet yetkililerinin istediği gibi bir mecraya taşıyamam. Eğer böyle bir şey yaparsam buna ihanet etmiş olurum. Bana bu davayı emanet ettiler. Ve nasıl ifade vermişlerse ben de bu ifade çerçevesinde hem yargılama sürecinde hem de kamuoyunda bu bilgileri vermek zorundayım. Bunların aksi bilgisini devlet yetkilileri istedi diye ben yapamam. Onlarla aynı şekilde düşünmek zorunda değilim. Böyle davranmazsam onların anısına ihanet etmiş olurum. Neyse ortaya çıkartılsın. Hassasiyetle incelensin ve bunun için de ben gerekeni yapacağım. Şimdi olay yeri incelemesinde avukatın olmasına engel hiçbir yasal düzenleme yoktur. Yasal düzenlemede avukat orada bulunamaz şeklinde kesinlikle bir düzenleme söz konusu değildir. Bizler savunma makamıyız biliyorsunuz. Bir olayın aydınlatılmasında savunma makamı da, iddia makamı da ve karar merci olan hakimler de bir olayın aydınlatılmasında katkıda bulunur. Lehe ve aleyhe olan deliller ne varsa toplanır. Ve delillerin toplanması esnasında avukatın engellenmesi, avukatın olay yerinden uzaklaştırılması savunma hakkının ihlalidir. Dal ailesindeki olaydan 7-8 saat sonra olay yerine gittiğim zaman Meram İlçe Emniyet Müdürü ile konuştuk biz. Sigara izmaritleri vardı ve onların toplanmasını istedik. Atılan taşların toplanmasını ve delil olarak değerlendirilip delil torbasına konulmasını istememize rağmen bunu yapmadılar. Biz görevimizi iyi yapıyoruz, siz karışmayın şeklinde Bize söylemlerde bulundular. Şimdi aynı Dedeoğlu ailesinde de bir takım eksik olabileceğini düşündüğümüz delillerin toplanmaması açısından biz yargılamaya faydamız mutlaka olurdu. Ama bunu da engellediler ve bizi olay yerine 2 saat boyunca almadılar. Ta ki bizim girişimlerimiz sonucu, ısrarlarımız sonucu başsavcının gelip müdahale etmesine kadar olay yerine alındık ama olay yerine alındığımız esnada delillerin çoğu toplanmış pozisyondaydı. Dolayısıyla avukatın olay yerine alınmaması, delil toplama esnasında en azından biz gözlemci olarak durmaması savunma hakkının ihlali anlamına gelmektedir. Bu da ciddi bir hak ihlalidir diye düşünüyorum. Yani olay yeri evin bahçesinin içerisiydi. Dar bir alan, fazla geniş bir alan değil. Bahçeden içeri girmedik biz. Sadece bahçe duvarına kadar durabildik ve oradan gözlemleyebildik. Böyle bir pozisyon vardı. Olay yerini tam olarak bizi almadılar. Yine bahçe duvarına kadar ancak gelebildik ve gözlemlerimizi orada yapabildik. Toplanan deliller hakkında da bize bilgi veriliyordu ama ne kadar eksik ne kadar fazla onu da bilemiyoruz artık. Yani 13 tane gözaltı var. İfadeler alınmaya devam ediyor şüphelilerin. Dün itibariyle biz başsavcıyla bir toplantı yaptık. 4 meslektaşımızla birlikte. Ankara ÖHD'deki arkadaşlarla birlikte. Biz dosyada gizli kararı yok. Henüz yok ve koymayı da düşünmediğini söyledi başsavcılık bize. En azından kamera kaydını biz istedik. Başkaca delilleri istedik. Otopsi raporunu istedik. Otopsi raporunu sadece görebildik. Bize suretini vermediler. Bize bu belgeleri vereceklerini söylediler. En geç pazartesi günü, çünkü daha toplanmayan raporların, yani raporlaştırılmamış olay yeri tutanaklarının olduğunu söylediler. Neyse, anlayışla karşıladık. Kamera kaydını en azından izleyelim dedik. İzletmediler. Bazı çözümler var dediler. Cenaze esnasındayken Sabah grubunun bir videosunu Twitter'da gördük. Biz olay yerini, olay anını gösteren kamera kaydı onlara verilmiş. Bizim alamadığımız, savunma makamına verilmeyen kamera kaydı nasıl Sabah grubuna veriliyor, ATV grubuna veriliyor? Bu nasıl bir ilişki? Bu nasıl bir ciddiyetsizlik? Bu ayrı bir şey. Ve verilen kısım da artık hepsi mi verildi bilmiyorum. Sabah grubunun, ATV grubunun yayınlamış olduğu kamera kaydı, olay anını gösteren kamera kaydı sadece müvekkillerimin, katledilen müvekkillerimin silahını çıkartan katili engellemeye yönelik bir kayıttır. Algı şu şekilde oluşturulmaya çalışılıyor. İşte güya benim müvekkillerim katile saldırmış, o da kendini korumak zorunda kalmış gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor.
Bunun temelinde bunun mu yer?
Temelinde bu zihniyet vardır. Bunların artık ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz ve bunları çok iyi tanıyoruz. Kamera kaydı 45 dakikalık bir kamera kaydı. Katil önce olay yerine geliyor, konuşuyor, sonra gidiyor 18, başsavcının anlatımına göre söylüyorum. 18 dakika sonra bidonla, benzin bidonuyla ve silahla gelip aileyi katlediliyor. Ama siz işinize gelen kısmını yayınlayıp toplumda asıl da Aslında saldıran Dedeoğlu ailesiymiş gibi, katil de kendini koruyormuş gibi bir algı yaratmaya çalışmaları vicdansızlıktır, ahlaksızlık. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Kamera kayıtları pazartesi günü bütünüyle elimize geçecek. Başsavcının bize verdiği söz bu şekilde ve kamuoyuyla da mutlaka paylaşacağız. Fail 12 Mayıs'ta aileye saldıran grubun akrabası. Bir önceki saldırıda bulunan Ayşe Keleş'in bir müddet tutuklu kalmıştı. Onun erkek kardeşi fail. Ama daha önceki saldırıda saldırının içerisinde yoktu. Başsavcının bize verdiği bilgiyi ben sizinle paylaşıyorum. Dolayısıyla daha önceki saldırının devamı niteliğindedir şüphemiz bu şekilde sabit olmuş oldu, doğrulanmış oldu. Failin kimliği bu şekilde, ilişkileri bu şekilde. Bakalım olayın arkasında kimler var, azmettirenler kimlerdir, yardım edenler kimlerdir, iştirak edenler kimlerdir?
Buna dair size herhangi bir bilgi vermediler mi?
Şu anda herhangi bir bilgi yok. Soruşturma devam ediyor. Pazartesi günü daha etkin bir şekilde belgeleri biz kamuoyuyla paylaşırız. Bizzat dosyanın kendisi tümüyle bize verilecek. Eğer son dakika bir gizli kararı konulmazsa, ki konulacağını zannetmiyorum. Kaldı ki video kaydını kamuoyuyla paylaştılar. İşine gelen kısmını paylaştılar. Pazartesi günü biz sabah saatlerinde dosyayla ilgili bütün bilgi ve belgeleri alacağız. Bu cinayet sonrası, bu katliam sonrası nasıl kaçacaklarını, HTS kayıtlarından, telefon sinyallerinden nasıl kaçacaklarını planını yapmışlar ve birileri ustaca bunu yönlendirmiş. Yoksa emniyet tarafından spontane gelişen cinayet vakalarında veyahut başka suçlarda suç sonrası çok kısa sürede yakalanıyorlar. Çok kısa sürede yakalanıyorlar. 3 gündür yakalanamamasının en büyük sebebi katliamın önceden tasarlayarak ve planlayarak yapıldığının en önemli göstergesidir.
Tek olmadığını.
Tek olmadığının göstergesidir. Yönlendirenlerin var olduğu göstergesidir. Ve bu yönlendirmeyi, bu planı yapan kişiler arasında çok profesyonel kişilerin olduğunun göstergesidir. Bununla ilgili bilgi biz sorduk. Bir bilgi paylaşımından kaçındı Başsavcı Bey. Otopsi raporunu biz incelediğimizde 7 tane müvekkilimizde 20 tane kendilerine isabet eden kurşun tespit ettik. İsabet etmeyenler hariç. Olay yerinde başka kovanlar da olduğunu söyledi başsavcı. Bu şunu gösterir. Ya silah birden fazla şarjörle kullanılmıştır. Biliyorsunuz en fazla bir silah 16'lı 15+1 mermi alır. 20 tane vücutlara isabet eden kurşun var. Kimisine 5 kurşun, kimisine 4 kurşun, bu şekilde çeşitli. Ve birçoğu da kafalarına isabet etmiş. Çok profesyonel bir saldırı olduğunda bu net bir şekilde ortaya koymuşlar. Ya da birden fazla silahın olduğu şüphesini bize uyandırıyor ya da birden fazla saldırganın olduğu şüphesini bizde uyandırmaktadır. Böyle bir durumda söz konusu. Bunların da açığa kavuşması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Bundan sonraki aşama pazartesiden itibaren etkili bir soruşturma yapılması için meslektaşlarımla beraber ÖHD'den olsun, İHD'den olsun birçok Türkiye'nin birçok yerinde telefonlar geliyor. Barolar arıyor. Türkiye'nin birçok baro başkanı bizi aradı, desteklerini sundular ve soruşturma ve kovuşturma aşamasında desteklerini sunacaklarını söylediler. Elbette ki tek başıma yürütebileceğim bir dava değil. Elbette ki meslektaşlarımın dayanışmasıyla, onların katkısıyla bu soruşturma ve kovuşturmanın etkili bir şekilde yürütülmesi için bizler ve meslektaşlarımız elimizden geleni yapacağız. Evet. Şimdi Süleyman Soylu'nun bir açıklaması oldu. Bu katliamın yapılmasını provoke edenler, bunu farklı mecralara çekmeye çalışanlar, bunun ırkçılık sonucu olduğunu söyleyenler, ırkçılık saikli olduğu söyleyenler ki bunlardan söyleyenlerden birisi benim, en az onlar kadar alçaktır şeklinde bir ifade kullandı. Bu ne demektir? Bizim iddiamızı gerekçe göstererekten bizleri de hedef göstermesidir. Bunun başkaca bir izahı olamaz. Süleyman Soylu'nun bu açıklaması karşısında cesaret alanlar her an herkese saldırabilirler. Bu taraftan olan herkese saldırabilirler. Dün itibariyle ben cenazeye gittim esnada ofisin numarasından, büronun numarasından aramışlar. Sekreter hanım cevap vermiş. Bize hakaret ve tehditlerde bulunmuşlar. Biz kendimizi kendisine göstereceğiz. Sosyal medyadaki tehditleri zaten hem açıkta hem de özel mesajda gönderenler var. Hani bu tip insanlar da şunu çok iyi bilsinler ki asla ve hiçbir şekilde zerre kadar geri atmayacağız. Husumetin tamamıyla ırkçı saiklerle olduğunu ve daha önceki ufak tefek tartışmaların da bu saiklerden kaynaklandığını bana izah ettiler. Yani şunu söylediler, aklıma geldikçe söylüyorum. Zannedersem 2008-2009 yıllarında Diyarbakır'da bir çatışma olmuş. Bu çatışma esnasında 8 güvenlik görevlisi hayatını kaybetmiş. Bu haberlere çıkınca müvekkilim Yaşar Dedeoğlu'nun yanında saldırganlardan bir tanesi zannedersem Veli Keleş, yanlış söylemiyorsam, müvekkilimin olduğu yerde bütün Kürtlere küfrettiğini, Yaşar Dedeoğlu kendisinin sesini çıkarmadığını, daha sonra tekrardan bütün Kürtlere küfrettiğini ve bu küfürden sonra müvekkilim de cevaben bütün Kürtler PKK'li midir, sen neden küfrediyorsun şeklinde bir cevap verdiğini söylüyor. Böyle bir anısını anlatmıştı. Olay bunlardan kaynaklanıyor. Yani sürtüşmelerin temelinde başka gerekçeler, yani o kediymiş İçişleri Bakanı anlattığına göre, yok bilmem el feneriymiş. Bunlar hiçbir zaman insan öldürmeyi gerektirecek sebepler olamaz.
50-60 kişinin bir araya organizeli bir şekilde toplanıp 4'ü kadın olmak üzere 7 kişiye saldırmasına sebep olamaz. Bu akıl dışı bir şeydir. Bu hayatın olağan akışına da aykırıdır. Kimse bunları sebep olarak göstermeye çalışıp olayın gerçek yüzünü kapatmaya, örtbas etmeye çalışmasın. Varsa bir suç, saiki ne olursa olsun ortaya çıkartılsın. Sizler benim müvekkilimin iddialarına itibar etmeyebilirsiniz. Ama iddialarını ciddiye almak zorundasınız. Ciddiye alın, soruşturun, etkin bir soruşturma yapın. Eğer yoksa böyle bir şey, böyle bir saik, deyin ki biz araştırdık, soruşturduk, delil toplamaya çalıştık, böyle bir şeyin olmadığı ortaya çıktı deyin. Bu anlaşılabilir bir şey. Ama peşin fikirle bunu inkar edip müvekkillerimi yalancı çıkarmaya, yalanlamaya kimsenin hakkı yok. Tekrardan tutuklanmaları için yeni taleplerimiz olacağını söyledik. Son olarak bu karşılanmazsa eğer iddianame açıldıktan sonra daha çok dosyanın esasına yönelik taleplerimizin olacağını söyledik. Ve fiil üzerine hakimiyet ilkesi gereğince bu 6-7 kişinin haricinde saldırganlardan diğer şahısların olay yerinde olup olmadığı, saldırıp saldırmadığına yönelik HTS kayıtlarının tespit edilmesi zaten istemiştik soruşturma evresinde, henüz bir cevap gelmedi. Öncelikle olaya karışan diğer kişilerin tespitini biz isteyeceğimizi belirttik müvekkillerimize. Akabinde her bir mağdur için, her bir müvekkil için adam öldürmeye teşebbüs başta olmak üzere mahkemenin aksi kanaati olması durumunda nitelikli yaralama şeklinde üst hadden ceza almaları için mücadele edeceğimizi kendilerine belirtmiştik. Yani son yol haritamız bu şekildeydi kendilerine paylaştığımız. Tutuklama elbette bir ceza değildir, bir tedbirdir. Bunu zaten ceza kanunu açık ve net bir şekilde belirtmekte. Ancak tedbir derken iki açıdan düşünmek lazım. Hem saldıranların güvenliğinin sağlanması açısından, karşı bir saldırı olmaması için onlar açısından tedbir, hem de iddia edilen suçla ilgili suça karşı suçu işlediğine dair kuvvetli suç şüphesini oluşturan somut deliller eğer varsa, sadece şüphe değil, kuvvetli suç şüphesini gösteren somut deliller varsa bir tutuklama sebebidir. Ceza Muhakemesi Kanunu 100. ve devam maddelerinde zaten var. Şimdi Metin Dedeoğlu biliyorsunuz koma girdikten birkaç gün sonra geldi, sağlıklı bir şekilde ifadesini verdi ve başkaca isimler de verdi. Bunlar da olan içerisinde bana saldıranlar falan kişilerdi şeklinde ifadesini verdi. Ama bu ifadeden sonra yeni tutuklamalar olması gerekirken tutuklu kişiler serbest bırakıldı. Bu nedir? Ne anlama gelmektedir? Biz istediğimiz gibi hele hele karşıdakiler bizim dışımızda bir varlıksa, bizim Etnik, dini, mezhebi olabilir. Saik ne olursa olsun hepsi ırkçılık kategorisinde değerlendirmek lazım. Bu şekilde bir saldırı yaptığımız zaman nasıl olsa tutuklanmayız veya tutuklansak bile bir ay içeride kalmayız gibi bir algı oluşturmakta. Ve yeni saldırıların olmasında bu duyguyu taşıyan ırkçı zihniyete cesaret vermekte. Biz bunları yaşadık, bir fiil yaşadık. Daha Türkiye bunu ne kadar tecrübe edecek? Yani 7 kişi değil de 70 kişinin ölmesi lazım. 700 kişinin ölmesi lazım. 7000 kişinin ölmesi lazım. Bu tecrübe artık yargıya ve devlet aklına fazlasıyla yeter. Dolayısıyla cezasızlık politikası maalesef yeni saldırıların ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Tehdit bize de oluyor bugün. Yani bizim de mi bu saldırıya maruz kalmamız gerekiyor? Önlemler alınmıyorsa veya başkaları. Onun için hem yasal düzenlemelerin yapılması lazım hem de yargının bu konuya daha bu tür suçlarda özellikle daha hassasiyetle yaklaşması gerekiyor.